Heh. Öyle bomba numaraları falan Kenan'ı caydırmayacak belli oldu. Benim Banu'yu ondan kapmam için zengin olmam lazım. Zengin olmak için de tek yol harita. Zehir gibi plan da yapmışım. O zaman ya Allah. Bir de önümü görsem süper olacak. Arkadaş böyle yapıyorsun da. Biliyordum işe yarayacağını be.
Kıpırdama.
Ana yine işe yaradı lan. Süper plan yapmışım be. Kusura bakma birader. Yapmam lazım. Hadi uyku var.
Şimdi ne yapacağız? Ulan hiç aklıma gelmedi bir kasanın kilitli olabileceği ya.
Efendim? Ne? Kasa odasında uzaylı mı var? Manyak mı lan bunlar?
Allah, şimdi yandık. Kapana kısıldık, şimdi ne yapacağız lan? Kardeşim arayacağım, ne yapayım? Mecbur.
Ah be, Şevket'miş. Ah. Efendim?
Kardeşim, bak bir şey söyleyeceğim, ne olur kızma, olur mu? Ben çok fena kapana kısıldım. Gel beni kurtar ne olur.
Ne diyorsun lan? Ne kurtarması?
Ya kardeşim lafı uzatmasan anlamadın mı? Gel kurtar beni ya.
Ulan hazinenin peşine düşüp yine başına iş açtın değil mi? Senin yaptığın işin içine Şevket. Kusura bakma Şevket. Zehra ensemdeyken ben hiçbir yere gelemem. Başının çaresine bak.
Oğlum sen ne diyorsun lan? Sen ne biçim kardeşsin? Polisi aradılar bak, hapse atacaklar beni.
Öf! Ulan Şevket, senin yaptığın işim... Neredesin lan? Adres ver.
Konum atıyorum ben sana. Konumdan bulursun. Gelince yalnız alt kata inmen lazım. Kasa dairesini sor, gösterirler. Tamam. Güvenliğe sor, onlar getirsin.
Allah belanı versin senin.
Kardeşim nerede kaldın sen? Nerede kaldın sen?
Allah cezanı vermez. Bu ne hal lan?
Kardeşim kendim yaptım, beğendin mi? Uranüslü Abdullah.
Evet.
Güzel mi?
Hadi yürü gidiyoruz salak.
Ya nereye gidiyorsun? Olmaz. Şu kasayı açacaksın, içindeki haritayı alacağız, ancak öyle giderim.
Başlatma lan şimdi haritandan. Ne diyorsun oğlum? Hadi sene yürü ya.
Kardeşim anlamıyor musun beni ya? Banu'yu Deli Kenan'ın elinden kurtarmam lazım. O haritayı oradan çıkaracaksın.
Şevket.
Vallahi gitmem. Bağlarım kendimi buraya gitmem. Vallahi gitmem.
Oğlum. Ay Allah'ım ya. Şimdi haritana da, Deli Kenan'la da, Bağan'la da ya. Öf. Ulan Şevket, ben senin var ya ne diyeyim ben daha sana ne diyeyim ya. Gerçi sana da diyecek hiçbir şeyim kalmadı yani. Kim bu şimdi ya? Al işte, al yakalandık.
Kim? Yenge mi?
Efendim?
Neredesiniz ya?
Ben neredeyim? Neredeyim ben? Neredeyim? Uzaylı müzesine geldim ben.
İyi, fotoğraf gönder.
Tamam, tamam.
Ne yapıyor müzede bu ya?
Uzaylı müzesi ulan ne sahtekar adamsın ha.
İndir şu maskeni tak hadi.
Ne?
Fotoğraf çekileceğiz. Maskeyi indir, fotoğraf çekileceğiz. Tak şu maskeni.
O kasayı açmazsan vallahi fotoğraf çekilmiyorum. Düştün elime.
Ya. Ulan Şevket. Hayır.
Açacak mı?
Kapat hadi kapat.
Açacaksan çekiliyoruz. Gel. Yormuyorum lan. Hı.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi çekilelim.
Tamam lan.
Tamam mı?
Tamam, iyi geceler. Öptüm.
Lütfen buyurun. Sizi kasaya alalım şöyle. Sayın Kertenkele. Oğlum hadi lan amma uzadı ha. Sus. Kardeşimsin.
Yürü hadi yürü, düş önüme düş.
Kardeşimsin ben.
Ulan Şevket ulan yürü. Yürü hadi.
Buraya gel.
Çık dışarı. Görmüyorum ki kardeşim. Tamam hadi çık.
Beyler, hepiniz içeri bakıyorsunuz, tamam mı? Ben etrafı dolanacağım. Arkadaşım yol göster bunlara. Hadi, hadi, hadi.
Yürü.
Lan!
Acele et, acele.
Kaldır lan elini, kaldır.
Ay.
Lan!
Gel.
Gel buraya. Gel buraya, gel, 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 gel. Geç karşıma. Kimsiniz lan siz?
Ya.
Oha. Ünsal değil mi lan bu ilk günden göreve başlamış?
Ayıp oluyor ama yani ya. Bizi tanımadın mı? Ortağım.
Ortağım.
Ha.
Lan kertenkele.
Hele şükür. Hani peşimden koşmayacaktın lan?
Oğlum sen kertenkeleysen bu kim? Yerli.
Kim olabilir sence? Yerli işte.
<laughs> Komiserim ne haber ya?
Vay kanka ne yapıyorsun lan?
İyi vallahi, sen ne yapıyorsun kardeşim benim? Bak insan insan.
Gerçekten yerli yani.
Oğlum ilk günden karşıma çıkmak zorunda mısın sen ya?
Ne yapalım Ünsal? Kan çekiyor vallahi ya.
Bu manyak niye böyle giyindi peki?
Eşeğin aklına karpuz kabuğunu soktun. Evde bir hazine dedin. Al işte herif bu hallere düştü. Bizim de başımızı belaya sokuyor. O bir şey değil.
Tamam lan tamam, topuklayın. Ben sizi görmedim. Bak bir daha olursa yakalarım ha.
Tamam tamam. Hadi görüşürüz. Yürü lan yürü.
Şişt, kertenkele. Gel gel bir bak.
Ne diyorsun ya?
Lan bir şey konuşacağım. Baron ölmüş.
Ölmüş mü?
Ne oldu, çok mu üzüldün? Akraban mıydı? Allah biz ölsek üzülmezsin bu kadar ya.
Tövbe estağfurullah.
He.
Sokrat öldürmüş.
Sokrat mı? Oha. Sokrat nasıl öldürsün ya? Ben patlattım o şerefsizi. O çoktan öldü ki.
Ölmemiş şerefsiz işte.
Demek ki bizim düğünü basan da o şerefsizdi ha?